İyi akşamlar. Bugün yirmi bir Ekim iki bin on Perşembe. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, bir üniversitemizde bu hafta yapılacak olan rektörlük seçimleri öncesi adaylar vaatlerde çıtayı iyice yükseltti. Rektör adaylarından bir profesör eğer rektör seçilirse öğretim görevlilerine ev yaptırmayı vaat etti. İzliyoruz efendim.
Sevgili öğretim üyeleri, oyunuzu bana verirseniz hepinize ama hepinize birer ev armağan ediyorum. Hem de laminant parke ve alttan ısıtmalı. Hem de anahtar teslim. He, bitti mi? Bitmedi. Evin içini de full ben döşüyorum. Evet ben. He, bunlar hiç sevinmiyor.
Evi az buldular galiba hocam. Bence bir şeyler daha vaat edin.
Bitti mi? Bitmedi. Ayrıca okuldan beğendiğiniz öğrencileri alıp...
<coughs> Aman hocam, o kadar da değil, ne yapıyorsunuz?
Öğrencileri alıp kendinize asistan ilan edebileceksiniz. <laughs> Ha, bu da mı olmadı? O zaman duba... Heh, buldum. Ayrıca hepinize özgür bir ortamda çalışmayı vaat ediyorum. Ayrıca kadrolaşma da bitecek.
Allah!
Allah
Allah! Özgür bir ortam dedi. Özgür bir ortamda çalışacakmışız.
Allah!
Allah!
<laughs> Ya bunlar eve meve değil. Bunlar özgür bilime, özerk üniversiteye, kadrolaşmaya pabuç bırakmayan zihniyete hasret kalmışlar ya. Daha önce nasıl aklıma gelmedi bu? <laughs> Şimdi seçim garanti. Yuppi!
Sayın seyirciler, öyle bir geçer zaman ki dizisinin Ali Kaptan'ı gün geçmiyor ki yeni bir sorunla karşılaşmasın. Bakın Ali Kaptan dizinin son bölümünde evinde nasıl bir manzarayla karşılaştı. İzliyoruz efendim.
Sen kızımın aklını çelip başını belaya mı sokacaksın?
Ben.
Ne ben? Şşt, sus!
Baba!
Efendim, Fransa emeklilik yaşını altmıştan altmış ikiye çıkaracak yeni yasa nedeniyle karıştı. Başta gençler olmak üzere halk sokağa döküldü, protesto gösterileri düzenlendi ve birçok sektörde iş bırakma eylemleri yapıldı. Görüyorsunuz ya, bir de bu Fransa kendini gelişmiş bir ülke olarak tanımlar. Bu nasıl gelişmişlik efendim? Altı üstü iki senecik bir fark için çıkan olaylara bakın. Onlar bu halleriyle bile gelişmişlerse biz o zaman aşmışız efendim, aşmışız. Hatırlarsanız Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında emeklilik yaşı önce elli sekizden altmışa çıkarılmış, sonra da kademeli olarak altmış beşe yükseltilmesine karar verilmişti. E nereden baksanız aradaki fark en azından sekiz dokuz sene yapar. Ama gelin görün ki bu farka rağmen bizde gık diyen sesini çıkaran olmadı. Niye? Çünkü biz gelişmiş bir ülkeyiz efendim. Aynı zamanda da hoşgörülüyüz. Öyle üçün beşin hesabını yapmayız. Hem ne haddimize bizim böyle konularda bir şey söylemek. Kısacası efendim, Avrupa'nın bizden öğreneceği daha çok şey var, çok. Sayın seyirciler, askerliğin süresi, tipi ve bedellisi hakkındaki çalışmalar ve belirsizlik hala sürerken bir hükümet cephesinden, bir genelkurmay cephesinden gelen açıklama ya da haberlerle konu gündemden düşmemeye devam ediyor. Borsa gibi bir inip bir çıkan askerlik süreleriyle ilgili son durumu öğrenmek için muhabirimiz Beşir'e bağlanıyoruz.
Teşekkürler Anchor. Askerlik süre endeksinde son durum şu şekilde sayın seyirciler. Genelkurmay'dan geleceği düşünülen rapor doğrultusunda kısa dönem askerlik süresi bugünü yükselişle kapattı ve altı aydan sekiz aya çıktı. Uzun dönem askerliğin ise değer kaybederek on beş aydan on iki aya indiğini görüyoruz. Tek tip askerlik fikrinin ise hükümetin olumlu bakmaması sebebiyle hızla düştüğünü ve artık toparlanmasının zor olacağını söyleyebiliriz. Bedelli askerlik ihtimali ise Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın umut veren açıklamalarından sonra rekor bir yükselişe geçti ve günün en çok kazananı oldu. Şimdilik gelişmeler bu şekilde. Fakat piyasalar çok hareketli. Yani süreler ve ihtimaller her an değişebilir Anchor. Haberiniz olsun.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.